Herkese selamlar benim sevgili öğrencilerim. Gürkan hocanız ben ve yine muhteşem bir dersle karşınızdayım. Bu sefer dersimiz Strength of Materials, yani bir diğer deyişle mukavemet. Ya da buna bazı üniversitelerde Mechanics of Materials gibi değişik isimler de veriliyor. Ama biz şu anda aslında Strength of Materials yapacağız. Şimdi bu videomuzda sizinle hemen derse böyle haldır huldur başlamayacağız. Hep derler ya, ilk günden ders yapıyor muyuz hocam? Yapmayacağız ilk günden ders. Ancak bu videomuzda daha doğrusu sizinle bu derse bir giriş yapacağım. Yani bir introduction yapacağım ama şimdi bazılarınız bu giriş yapacağım falan deyince hani ilk derse gelmeyen öğrenciler olur ya, ya önemsiz bir video herhalde bu deyip hemen geçecekler, lütfen geçmeyin. Arkadaşlar oldukça önemli şeylerden bahsedeceğim. Dersin ön şartlarından bahsedeceğim. Neler bilmeniz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. O yüzden oldukça önemli bir video bu. Lütfen videomuzu atlamayın, oldu mu? Yani zaten bakın süresi kısa bir video. Şöyle bir sabredin, oldukça da eğlenceli bir video. Neler yapacağız bu ders içerisinde? Neler gerekiyor bunlara bir bakacağız. Şimdi öncelikle dersimizden bir bahsedelim. Dedik ki dersin adı Strength of Materials ama bir sürü başka ismi de var. Yani dersin adı Strength diye acaba ben yanlış derste miyim diye düşünmeyin. Bazı üniversitelerde Mechanics of Materials diye de geçiyor, mukavemet diye de geçiyor, dayanım diye de geçiyor ve bir sürü bir sürü bölümde verilen bir ders bu. İnşaat mühendisliğinin temel derslerinden bir tanesi, makine mühendisliğinin temel derslerinden bir tanesi ki bununla beraber bir sürü diğer mühendislik bölümlerinde ve de aklıma gelmeyen bir sürü bir sürü başka bölümlerde de veriliyor bu. Şimdi bazılarınız üzülecek. Ya hocam bizim bölümü yazmamışsınız diyecekler. Arkadaşlar bütün hepsinin listesini buraya yazmaya gerek yok, değil mi? Yani aslında bir sürü bölümde verilen bir ders bu. Şimdi biz bu dersi yapacağız sizinle. Genel olarak biz buna mukavemet diyeceğiz. Peki neler yapacağız biliyor musunuz? Şimdiye kadar aslında statik dersini yaptık. Bu dersi almadan önce mutlaka Mechanics of Materials 1, yani diğer bir deyişle statik dersini yapmıştık. Hatta bazılarıyla beraber yaptık değil mi? Beni hatırlıyor oradan. Şimdi bu derste, yani statik dersinde bütün body'lerimiz bizim rigid body'ydi. Yani deforme olmuyorlardı. Elastik değildi bunlar. Ne kadar bastırırsanız, ne kadar çekiştirirseniz çekiştirin bunlar rigid'ti, katı cisimdi. Statik dersinde katı cisimleri gördük. Dinamik dersinde yine katı cisimleri gördük ya da göreceğiz. Şimdi bu derslerde artık bizim rigid body olduğunu bildiğimiz derslerdi bunlar. Ama biz ne yapıyoruz? Strength of Materials, yani malzemelerin dayanımını yapacağız. Yani artık bizim cisimlerimiz rigid olmayacaklar. Ne olacaklar? Deformable. Yani biz bunları eğip bükebileceğiz, şekillerini değiştirebileceğiz ki böyle şekil değişiklikleri altında ne kadar dayanıma sahipler, ne kadar strength'e sahipler bunu anlayacağız. Hatta başka dersler de var deformable body'leri içeren. Bunlardan bir tanesi de elasticity.
Bunun gibi bir sürü dersin içerisinde aslında deformable body'lerden, yani şekli değiştirilebilir, formu değişebilen cisimlerden bahsedeceğiz. Ve biz de bu derste aslında deformable body'leri göreceğiz. Peki bu ders için neleri daha önceden bilmemiz gerekiyor diye bir soru gelebilir aklımıza. Ya hocam ben şimdi mukavemet dersini alıyorum. Acaba neleri bilmem gerekiyor? Neleri bileceğiz biliyor musunuz? Statik dersini bilmemiz gerekiyor. Yani bu ders için mutlaka ve mutlaka statik dersi çok çok önemli. Hatırladınız mı? Bizim bir statik cat'imiz vardı. Yani benimle beraber statik dersini yapan arkadaşlar bunu çok iyi hatırlıyorlar. Statik dersinde bir sürü şey öğrenmiştik. Bakın ne diyor? Beni özlediniz mi diyor. Özledik tabii ki. Neler bilmem gerekiyor statik dersinde? Birincisi vektörleri çok iyi bilmem lazım. İkincisi çok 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 önemli bir aşama. Free body diagram çizmeyi çok iyi bilmem gerekiyor. Şimdi ben statik dersini geçtim. Artık o bölümüne, beynimin o bölümüne format atayım demeyeceğiz arkadaşlar. Free body diagram çizmeden mukavemet sorusu çözerseniz hocanız ne yapar biliyor musunuz? Kocaman böyle bir sıfır koyar. Böyle de içine bir gülen surat koyar. Yani sınavdan sıfır alırsınız. Ne kadar doğru da çözseniz soruyu, free body olmayan sorularda bir mukavemet hocası olarak ben de maalesef sıfır veriyorum. O yüzden free body diagram çizmeden hiçbir mukavemet sorusuna başlamıyoruz. Ardından kuvvet nedir? Moment nedir? Tork nedir? Bunları iyi bilmem gerekiyor. Hepsi statik dersinin içeriğinde anlatılmıştı zaten. Daha da önemlisi bir rigid body'nin equilibrium'unu iyi bilmem lazım. Şimdi bu derste biz rigid body yapmayacağız, tamam, ama yine de denge denklemlerini yazabilmemiz gerekecek. Denge denklemlerinin de ne olduğunu statik dersinden lütfen hatırlayın. Şimdi bazılarınız diyecek ki ya statik dersini hatırlamıyorum. Arkadaşlar mecburen hatırlamanız gerekiyor. Yani böyle hayal meyal bir şeyler hatırlıyorum diyenleriniz varsa lütfen ve lütfen gidin statik dersinin içeriğini tekrar edin. Şimdi benimle beraber statik yapmış olanlar oldukça şanslı. Yani bizim bu platformumuzun üzerinde, Unicourse üzerinde benim anlattığım aynı şekilde statik dersi var değil mi? Yani bir sürü konuları bu şekilde anlatmıştım. Mesela bir particle'ın dengesini böyle anlattık. Internal force'ları böyle anlattık filan filan. Arkadaşlar mukavemetin ön şartı mutlaka bu konuların iyi bilinmesi. Yani statikte hangi konuları bilmeniz gerekiyor? Bunları ben yeri geldiğinde ufak tefek hatırlatmalarla size söyleyeceğim. Ancak bunlara hakim olmanız lazım. Yani hocanız derse gittiğinizde okula gideceksiniz. Bir gün gelecek ki hocanız şöyle diyecek size. Arkadaşlar bunu statikten hatırlıyorsunuz diyecek. Çat diye geçecek orayı. Hiçbiriniz de böyle ağlayıp ya hocam biz hatırlamıyoruz diyemeyeceksiniz. Hocanız sizi bunlardan sorumlu tutacak. O yüzden lütfen statik tekrarını iyi yapın. Hocam ben internal force'ları bilemiyorum. Kestiğim zaman objenin içerisinde ne çıkıyordu? Shear force, bending moment, normal force. Bunların hiçbirini hatırlamıyorum derseniz eğer maalesef strength'te çok zorlanırsınız arkadaşlar. O yüzden bu dersin en önemli ön şartı statik. Statiği iyi hatırlayın.
Peki devam edelim. Ne yapacağız? Bu derse başlarken hangi konu olursa olsun, hangi soruyu çözüyor olursanız olun. Bakın 7-8 tane konu anlatacağım size. 7-8 hatta 9 tane chapter'ımız olacak. Ancak hangi chapter olursa olsun her zaman, her zaman, her zaman free body diagramla başlayacağız. Bakın hangi soruyu çözerseniz çözün. Ben bir statik hocası olarak beni tanıyanlarınız tanıyor. Bu arada ufacık da kendimden bahsetmiş olayım. Çok büyük bir üniversitede bir öğretim üyesiyim ben. Yani sizler gibi üniversite öğrencilerine ben dersler veriyorum. Bu derslerden bir tanesi de mukavemet dersi. Şimdi midterm'de, exam'de çocuğun kağıdı geliyor benim önüme. Bakıyorum ilk yaptığı şey free body diagram çizmek değilse çoğunlukla sıfır alıyor arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar düzgün yazın, istediğiniz kadar işlemleri doğru yapın. Free body diagram olmayan sorular mukavemette yeri yok. O yüzden her soruya her zaman her zaman her zaman free body diagramla başlıyoruz. İkincisi equilibrium equation'ları, yani denge denklemlerini yazıyoruz. 3 tane denge denklemimiz vardı değil mi? Yani düzlemsel bir objede 3 tane denge denklemi yazıyorduk. Toplam fx eşittir 0, toplam fy eşittir 0 ve toplam moment eşittir 0. Bu 3 tane denklemi yazmazsanız eğer mukavemet sorusunu çözmeye başlayamazsınız. O yüzden bu ilk iki aşama mutlaka yapılması gerekiyor. Ardından mukavemet bilgilerinizle bu soruları çözmeye devam edeceksiniz. Aklımızın bir kenarında mutlaka bu olacak. Hangi soruya başlarsak başlayalım, Free body diagram ve de equilibrium equations olacak. Güzel. Bunu da söyledik. Şimdi aslında çoğu şeyi anlatmış oldum size ama bazılarınızın aklında bazı sorular geliyor olabilir. Bakın 3 tane tontiş öğrencim var burada. Parmak kaldırmışlar ve bize bazı sorular soracaklar. Öncelikle gelin Cansu'nun sorusunu bir dinleyelim.
Ah, hocam, herkes bu dersin çok zor olduğunu söylüyor. Hatta üst dönemdeki arkadaşlarım 3 defa almışlar ancak geçebilmişler. Sizce zor bir ders mi bu?
Evet Cansu'cum, şimdi bir sürü öğrenci üst dönemlerden arkadaşlarınız olabilir. Hatta Ekşi Sözlüğe girin. Bakın bu ders için öyle inanılmaz şeyler yazıyorlar ki. Arkadaşlar korkmuyoruz. Hiçbir şekilde bu ders zor bir ders değil. Ancak bu dersin mantığını anlamanız gerekiyor. Yani benimle beraber videoları düzgünce yavaş yavaş izleyip mantığını kavradıktan sonra bu dersin hiç de zor bir ders olmadığını anlayacaksınız. Öyle 2 defa almış, 3 defa almış, anca geçmiş filan, ancak dersle ilgilenmeyen öğrencilerin işidir bu. Şimdi dersleri düzgün bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde benim videolarımı da böyle hızlandırıp bir taraftan TikTok, Instagram Reel'leri izleyip bir taraftan da benim videomu açarsanız olmaz.
Sakin bir şekilde videoları düzgünce izleyip hepsinin mantığını anlamanız gerekiyor. Ama ben zaten bu mantığı o kadar güzel vereceğim ki size anlamamanız mümkün olmayacak. Yani birazcık kendimle övünüyorum bu konuda. Gerçekten ve gerçekten yavaş yavaş dikkatli bir şekilde dinlediğinizde çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Umarım Cansucuğum senin de bu soruna cevap olmuş olur. Düzgün bir şekilde dinlersen inan ki A'lı B'li bir harf almaman mümkün olmayacak. Güzel. Begüm şimdi bir soru soruyor. Begüm acaba ne soracak? Bakın statik dersiyle ilgili bir şey soracakmış. Bir dinleyelim Begüm'ün sorusunu.
Merhaba hocam. Ben statik dersini böyle ucu ucuna geçmiştim. Yani biraz zorlanmıştım. Çok da fazla bir şey hatırlamıyorum. Çok zorlanır mıyım sizce? Ne yapmalıyım bu konuda?
Evet Begüm'cüm biraz önce söyledim ya, yani statik dersi gerçekten bu ders için çok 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 önemli. Eğer ki hiçbir şey hatırlamıyorsan maalesef bu derste inanılmaz zorlanacaksın. O yüzden lütfen şimdi gidip yani ya benim Unicourse üzerindeki statik videolarımdan ya da YouTube'dan oradan buradan mutlaka ya da kendi ders notlarından statik tekrarı yapman gerekiyor. Denge denklemlerini iyi çalışman gerekiyor. Free body diagram nasıl çiziyoruz onu iyi çalışman gerekiyor. Ben biraz önce de söyledim. Yeri geldiğinde bunları ufak tefek hatırlatacağım size. Ama tutup da baştan sona statik konularını anlatamam değil mi burada? Çünkü bu dersimiz zaten mukavemet dersi. Ama özellikle internal force konusunda yani bir objeyi kestiğimizde içerisinde nasıl kuvvetler ve momentler çıkıyor? Shear force neydi? Normal force neydi? Torsion neydi? Moment neydi? Bunları iyi bilip, bunları iyi hatırlayıp hatta bunların grafiklerini iyi çizmemiz gerekiyor. O yüzden statik dersi çok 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 önemli. Lütfen o kısmı iyi hatırlayın. Statiğe birazcık çalışıp yeri geldiğinde bunları kafanızda böyle tak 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 yerine yazmaya çalışın. Evet. Yani Begüm birazcık statik önemli gerçekten. Peki şimdi de Afacan bir rol ne oluyormuş acaba? Sadece sorularla olur mu demiş ama bir dinleyelim sorusunu.
Hocam şimdi ben değişik bir soru soracağım. İnşallah kızmazsınız bana. Şimdi birazcık ben böyle çalışırken konu anlatımlarında sıkılıyorum da açıkçası. Yani sadece soru çözümlerine baksam mesela çıkmışlara çalışsam çok böyle konu anlatımlarına bakmadan çalışabilir miyim? Sizce ne diyorsunuz bu konuda? Sadece çıkmışlar yeterli olur mu?
Evet bir o. Şimdi bu çok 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 fazla bana gelen sorulardan bir tanesi. Yani artık son zamanlarda öğrencilerin de derslere yaklaşımı böyle oluyor. Ya ben eski çıkmışları çözeyim, soruları çözeyim, hocanın anlattığı şeylere bakmayayım, bu dersi geçerim. Arkadaşlar maalesef bu derste çalışan bir mekanizma değil bu. Yani sadece çıkmış sorulara bakarak soruların %10'unu %20'sini falan çözebilirsiniz. Şimdi bir mukavemet hocası olarak ben her zaman sorularda ufacık sizden bir zeka pırıltısı beklerim. Yani öğrencinin biraz düşünüp konuyu anlayıp anlamadığını Bu bilgisini bana sunup sunamayacağını ölçecek şekilde sorular sorarım. Yani sorunun içerisine öyle ufacık bir trik yerleştiririm ki bakın bu çok zor bir şey olmaz. Sadece sizin bilip bilmediğinizi ölçen bir nokta olur. O yüzden eski çıkmışlar birebir aynı gelmez çoğu zaman karşınıza. Hatta çoğu zaman birçok üniversitede hocalar sıfırdan soru yazabilir. Yani sorunun ve konunun mantığını anlamamış öğrenciler orada birazcık eleğin üstünde kalacaktır. Yani maalesef bu derste sadece çıkmışlardan, sadece sorulardan ders çalışmayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Videoları düzgünce dinleyip güzelce konuyu anlamanız gerekiyor. Mantığını çözmeniz gerekiyor. Yani mesela torsion nedir? Ya da normal force yaptığımda stress nasıl oluyor? Hepsini anlatacağım, merak etmeyin. Hepsi de böyle yavaş yavaş adım adım üst üste binecek. Konular birbirleri üzerine takip edecek ve konuların mantığını iyi anlamanız gerekecek. Bu ders hep konuların birbiri üzerine bindiği bir ders. Yani örneğin Chapter 3 Chapter 2'ye bağlı olacak. Chapter 4 Chapter 3'e bağlı olacak. Yani böyle üst üste binerek giden konular bunları anlamanız gerektiren bir durumu gerektirecek. Yani sadece sorularla bu ders büyük ihtimalle olmaz bir olacak. Lütfen konuları da iyi anlamaya çalış ve videoları çok dikkatli bir şekilde izlemeye çalış benimle. Peki aklınızda başka sorular olursa yine ileride cevaplarız. Devam edelim. Ne oldu? Artık bitiriyoruz değil mi sunumumuzu? Şimdi arkadaşlar bu ders dediğim gibi kolay bir ders ve artık yavaş yavaş bu dersi girmeye hazırız değil mi? Lütfen ve lütfen şimdi kendinizi hazırlayın ve artık dersimize başlayalım. Haydi bakalım beraber ilk chapter'la konulara başlıyoruz.